Pedro Rodrigues Filho ya da diğer adıyla Pedrinho Matador. on yedi Haziran bin dokuz yüz elli dörtte Brezilya'nın Santa Rita do Sapucaí kentinde bir çiftlikte doğdu. Hayatı dünyaya geldiği andan itibaren zorlukla başladı. Annesinin hamileyken babasının uyguladığı şiddet sonucu kafatasından yaralanmış olarak dünyaya geldi. Filho çocukluğunda babası tarafından fiziksel şiddete maruz kaldı. Bir analistin mükemmel psikopat olarak tanımladığı Filho, suçluların ve ona haksızlık edenlerin peşine düşerek kendine göre uydurduğu adaletini seri cinayetler işleyerek uygulamaya koydu. Pedro Rodrigues Filho, öldürme isteğini ilk olarak on üç yaşında hissettiğini ve kuzenini şeker kamışı presine iterek öldürmeye çalıştığını anlattı.
A porta do inferno não foi eu que abri primeiro, já está aberta há muito tempo. Já mandei um recado para lá já. Certo?
Psikolojik rapor Filho'ya paranoyak ve antisosyal özellikler teşhisi koydu. Kriminolog ve yazar olan Ailana Casoy, Filho'nun yüksek bir zeka seviyesine ve fotoğrafik hafızaya sahip, tüm kimliğini cinayetleri üzerine inşa eden intikamcı tipi bir seri katil olduğunu öne sürdü. Filho'nun yüzü aşkın cinayetlerinden ilk kurbanı yaşadığı yerin belediye başkanı yardımcısıydı. Adam kısa bir süre önce Filho'nun okulda gardiyan olarak çalışan babasını okuldayken yiyecek çaldığı iddiasıyla kovulmasına sebep olmuştu. Filho intikam almak için onu pompalı bir tüfekle belediye binasının önünde vurdu. Ardından ise asıl suçlu olduğu iddia edilen görevliyi de vurup öldürdü ve kaçtı. Yakalanmamak için ise Sao Paulo'daki Mogi das Cruzes bölgesine kaçan Filho, burada uyuşturucu depolarını soymaya ve tacirlerini öldürmeye başladı. Ayrıca bütün bunların yanında orada tanıştığı bir kadına aşık oldu. Maria Aparecida Olimpia adlı bu kadın ne yazık ki nişanlanmalarından kısa bir süre sonra rakip çete üyeleri tarafından vahşice öldürüldü. Bunun üzerine Filho ve arkadaşları çete liderinin düzenlediği bir düğünü basarak yedi kişiyi öldürüp on altı kişinin de yaralanmasına sebep olan büyük bir katliam yaptılar.
Filho o zaman henüz on sekiz yaşında bile değildi.
Não vale nenhum. Entendeu? Se eu matei, não vale, não matei nenhum coitado. Não vale.
Katliamdan aylar sonra en sevdiği kuzeninin hamile olduğunu ancak erkek arkadaşının onunla evlenmeyi reddettiğini öğrendi. Kuzeninin üzüntüsü üzerine bir intikam planlayarak adamı yakalayıp bıçaklayarak öldürdü. Filho'nun cinayetleri henüz bitmemişti. Hapishanede olan babasının neden orada olduğunu öğrendiğinde en vahşi cinayetini işledi. Babası annesini palayla öldürüp parçalara bölmüştü.
A liberdade pra mim não existe por enquanto, até chegar a lei dos trinta. Chegar a lei dos trinta, eu tenho que ir embora de qualquer jeito.
Filho babasını hapishanede ziyaret etme bahanesiyle gidip onunla görüştü ve onu tam yirmi iki yerinden bıçaklayarak öldürdü. Hatta Cometa Podcast'te verdiği röportajda babasını bıçakladıktan sonra göğsünü açtığını ve kalbinin bir parçasını yediğini de söyledi. Ayrıca bir başka röportajında diğer suçluları öldürmekten heyecan ve neşe duyduğunu söyleyerek en sevdiği cinayet yönteminin de bıçaklamak veya bıçakla kesmek, doğramak olduğunu söyledi. Suçluya yönelik motivasyonu öldürme heyecanı yerine öfke olduğunda ise bazen onlara vahşi şekilde işkence ettiğini de söyledi. Filho ilk kez yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üçte tutuklandı ve yetişkinlik yıllarının çoğunu hapishanede geçirdi. Polis kayıtlarına göre tecavüzcü olan başka mahkumla birlikte nakledildiği sırada polis arabasının arkasında kelepçeli olduğu halde kaşla göz arasında suçluyu öldürür. Görevliler arabanın arkasını açmaya gittiklerinde diğer mahkumun ölü olduğunu görürler. Filho suçun sorumluluğunu üstlenir ve onun tecavüzcü olduğunu iddia ederek kendisini savunur. Hapishaneye girdikten sonra Filho'nun artık cinayet işlemeyeceğini düşündüklerinde çok yanılmışlardı. Pedro Rodrigues Filho hapishanede tam kırk yedi mahkumu öldürdü. Geçmişleri yüzünden öldürdüğü suçluların sayısı arttıkça hapishanedekilerin ona nefretleri de artmaya başlamıştı. Filho diğer mahkumlar tarafından yapılan bir saldırıda pusuya düşürüldü. Ancak saldırganlarından üçünü öldürdü ve diğer ikisini yaraladı. Ayrıca bir hücre arkadaşını çok horladığı için, bir diğerini ise yüzünü beğenmediği için öldürmüştü.
Öldürmeye istekli olduğu konusunda hiçbir şüphe bırakmamak için sol koluna "Zevk için öldürürüm" yazısını dövme yaptırmıştı. Pedro Rodrigues Filho iki bin üç yılında neredeyse hapisten çıkıyordu ancak cezaevinde işlediği cinayetler nedeniyle tahliye talebi reddedildi. yirmi dört Nisan iki bin yedide resmen serbest bırakıldı ancak on beş Eylül iki bin on birde evinde tekrar tutuklanarak isyan suçu sebebiyle hapis cezasına çarptırıldı. yüz yirmi altı yıl ceza almasına rağmen Filho, Brezilya'da psikopat teşhisi konan kişilerin süresiz şekilde gözaltında tutulabileceğini belirten kararnamenin kaldırılması ve Brezilya'nın azami hapis cezasının otuz yıl olması nedeniyle iki bin on sekizde tamamen serbest bırakıldı. kırk iki yıl hapis ve yüzü aşkın cinayetin ardından altmış dört yaşındaki Pedrinho Matador şimdi YouTube videolarında suçları yorumluyor ve hayatı ile ilgili bir belgesel hazırlıyor. Pişman olduğunu söyleyen Filho, gençleri suçlarla dolu bir hayatın riskleri konusunda uyarmaktan kendini sorumlu hissettiğini anlatıyor. Ayrıca ahlak kurallarına uymayan ve onu derinden rahatsız eden şeyleri de dile getiriyor. Örneğin otobüs duraklarını kırmak, kaldırımlarda kaykay sürmek, yaşlılara saygısızlık etmek ve nereye gittikleri konusunda anne babaya yalan söylemek gibi şeyler ve deneyimlerini anlatıyor.
Ah, eu fui nascido no estado de Minas Gerais, né? E fui criado no interior de Mogi das Cruzes, certo?
Pedrinho X adlı YouTube kanalı daha sonra adını Kipe Entretenimento olarak değiştirdi. Yazar Jeff Lindsay, Dexter Morgan adında Filho'dan ilham alan kurgusal bir Amerikan seri katili hakkında bir roman dizisi yayınlamaya başladı. Dizinin başarısı iki bin altı yılında televizyon uyarlaması ve iki bin yirmideki canlanma ile birlikte geçmişe dönük medyanın geniş ilgisinin Filho'ya yönelmesine yol açtı ve Brezilyalı Dexter olarak uluslararası üne kavuştu.
Nove, Carandiru. Já foi troca, pode ver. Meu corpo é tudo furado. Porque faca.
Mas Escutou no rádio, de madrugada, fica acordado jogando roda. Não contou nada pra mim de medo, né? Aí ele falou, sua mãe foi assassinada. A liberdade pra mim não existe por enquanto, até chegar a lei dos trinta. Chegar a lei dos trinta, eu tenho que ir embora de qualquer jeito. Papai matar lá fora.